Üç harf. T Y T, A Y T, L G S adları artık her neyse. Şunu bilmeni istiyorum. Hiçbir sınav senin mutluluğundan daha önemli değil. Sen şimdi diyorsun ki bu nasıl bir motivasyon? Sana bir şey diyeyim mi? Sınavı kazandı diye hiç ömrü boyunca yolda gülerek giden birini gördün mü sen? Aynen öyle. Bu sınav sadece bir basamak. Hayatın boyunca bir sürü basamak çıkacaksın. Artık kaçıncı katta durmak istiyorsan o sana bağlı. O yüzden şunu diyeyim. Bir sınavdan dolayı kendini yiyip bitirme. Sen geceni gündüzüne kattın. İçin dışın kahve oldu, ne bileyim uykusuz kaldın, hatalar yaptın, hatalarından öğrenmeye çalıştın. Hatta o kadar çok çalıştın ki bir noktadan sonra bildiklerini bile yapamamaya başladın değil mi? Kendinden tereddüt ettin. Olmuyor dedin, gelişemiyorum dedin. Sonra hepimiz gibi eğitim sistemine saydırdın. Biz de öyle yapmıştık. Hepimiz geçtik o yollardan. Bak samimi söylüyorum, üç sene önce de video çektim, şimdi de. Her sene herkes çalıştı, çabaladı tıpkı senin gibi. Herkes motivasyon kaybetti tam da şu anki gibi. Asıl olay da burada zaten. Hani diyoruz ya bir soru ile binlerce kişi oynuyor diye. Ha işte aynı şey de kendimize inanmak için geçerli. Ya yapamazsam, ya heyecana kapılırsam, ya bu sene zor olursa, ya zorsa herkese zor, kendine gel. Stres ve endişeyle başarılı olan biriyle karşılaştın mı sen hiç? Ben karşılaşmadım. O zaman ne diye bu korku be kanka? Sen verdiğin bütün o emeklerin karşılığını alacaksın zaten. Sen hayallerine ulaşacaksın. O kadar acının bir karşılığı olmalı değil mi sonuçta? Madem acı çektik, ödülünü o üç harfin arkasında. Git ve de ki ben hak ettiğimi almaya geldim de. Masaya oturduğunda şöyle bir etrafına bak. Sana samimi söylüyorum, tavsiye veriyorum. Korkan insanlar göreceksin. Stresten saçıyla oynayan, tırnağını yiyen veya ayağı seken. Emin ol onlar net kaybedenler kesin. Senin bunları yapmaya ihtiyacın yok. Dik tutacaksın kafanı. Kapatacaksın gözlerini, derin bir nefes alacaksın ve gözlerini açacaksın. Ardından içinden şunları söyleyeceksin. Hak ettiğimi almaya geldim ve almadan da hiçbir yere gitmiyorum. Kalemlerin iki tarafını da açacaksın. Silgini, kağıdını çıkaracaksın. Ondan sonraki olayı bak, en kolay kısmı anlatıyorum sana. Kalemini eline al ve hayallerini kur. Her çözdüğün soruda göreceksin ki hayallerin sana geliyor. Bir soruyu yapamadın diye de endişelenmeyeceksin. Hemen diğerine geçeceksin. Her seferinde bir adım atacaksın. Bir adım daha, bir adım daha, bir adım daha. Ardından sınav bitecek.
Bir daha görmemek üzere el sallayacaksın zaten. Şimdi son kez söylüyorum. Kim yüzde yüzünü verdi? Kim arkadaşları eğlenirken masasında çalıştı? Kim sevdiği şeylerden ödün verdi? Kim gecesini gündüzüne kattı? Sen, dostum sen yaptın bunu. Şimdi son kez sık dişini ve rakibine gücünü göster. Çünkü asıl olay kaç darbe aldığında değil, kaç darbe alıp yoluna devam ettiğindedir. Kaç darbe alıp pes etmediğindedir. Ailen, öğretmenlerin, arkadaşların, ya hepsini geçtim. Burada binlerce insan beni dinliyor. Biz sana inanıyoruz, ben sana inanıyorum. Hayallerine ulaşacaksın. Bir gün seninle oturup konuşurken ne zor yollardan geçtiğimizden bahsedeceğiz. Ama bunun için bizim sana inandığımız gibi kendine inanman lazım. Kendi hayatını kendin kodla. Daha önce de söylemiştim sana. Yapabilirsin. Çünkü gerçek patron sensin.